İyi günler. Bugün 28.11.2025 günlerden hayırlı cuma. Biliyorsunuz fonlar videosunu bu defa vergiden muaflar değil bütün fonlarla birlikte yaptım. Nedeni haftada iki kere yapıyorum. Bütün varlıkları kıyaslamak için. Yani bu fonların vergili olanları, altın, gümüş fonları biliyorsunuz artık %17,5 vergili. Yani mecbur değilsem almıyorum. Banka altın, gümüşü daha hesaplı onların vergisi. Bunun dışında ben fiziki olarak alıyorum. Sabah saatlerinde altın, gümüşte çok sert hareketler başladıydı. İlk yayında bahsettim fiziki altında. Aynı saatlerde aşırı ısınmadan dolayı, kışın ortasında aşırı ısınmadan dolayı kapattılar devreleri. Tamamen manipülasyon. Sabah çünkü o saatte yeterli müdahale edecek kişiler yok diye forwardlarda şeylerde. Sonrasında işlemler durdu. Bütün dünyanın yani dayandığı merkezde işlemler altın, gümüş aşırı yükseliyor diye anında arıza verdiler. Arıza yaptık, sıcak hava çalışmıyor dediler. Yaz ortasında çalışan sistem sıcaklıktan dolayı kışın şişti. Şimdi durumun ne kadar vahim olduğunu anlayın diye söylüyorum. Nasıl engellemeye çalışıyorlar altınla gümüşü? Bu bir rastlantı değil. Tatil günü çünkü orada yarım gün. Bunu engellemek için yapıyorlar. Dolayısıyla bunun da tabii leşber grupları bunun farkında, dünyadaki leşber grupları. Şimdi öncelikle biz sade altın gümüşe değil, bütün yatırım dünyasında bir haftada, bir ayda, 3 ayda, bir yılda neler olmuş görmek için elimizde olan imkanlar dahilinde Excel tablolarını indiriyoruz. 2 ay, 4 ay, 5 ay olmayan böyle arada atlayan süreçlerle uzun vade çok sıkıntılı değil ama bir hafta bir ay da sıkıntılı değil, sonrası sıkıntılı. Gerçek göstergeleri vermiyorlar, gerçek kazançları. Ara dönemlere geldiği zaman %3-5 kazanmış gözüken fonlar gerçekte %25-30 kazanmış olabiliyorlar. Onu göremiyoruz <clears throat> mevcut TEFAS'ın sağladığı verilerle. Biz ama buna rağmen hiç veridense az veriyle, kötü veriyle de olsa görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen tabloya geçiyorum. Uzatmadan konuya girelim. Konuya girelim. Fonları hiç bilmeyen, izleyen varsa bu videoyu, yatırım fonlarına ilk adım adlı videomu izleyebilirler. Çok basit. Herhangi bir bankada tek bir hesap açarak bu gördüğünüz fonların hepsine 100 lira ve üzerinde miktarlarda istediğiniz kadar alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Her bir fondan 100 lira ve üzerinde olmak üzere giriyorsunuz, sipariş veriyorsunuz. Anlık alamıyorsunuz. Akşamki kapanış fiyatından alıyor piyasaların.
Bugün Amerikan piyasaları yarım gün, yani kapalı öğleden sonra. Onun için şu an kapanmış fiyatlarla alınacak. Biz en iyisi onları pazartesi almakta fayda var. Hem artık piyasalar Noel'e kadar en azından biraz çalışır. Bu büyük alışveriş cuması, efsane cumada sona ermiş olur. Evet, şimdi geçmişe bakalım neler olmuş, onu inceleyelim. Evet, karşınızda benim döküm aldığım kaynak İyi Gelir Net'ten 28 Kasım itibariyle 27 Kasım'ın saat 11'e kadar işlenen, yazıyorum bakın, saat 11'e kadar işlenen fonlar. Çünkü bazı fonları göremeyeceksiniz. Veriler, rakamlar girilmemişti saat 11'de. Örneğin petrol fonu olan AES, Ak Portföy'ün fonu gibi bazı fonlar girilmediği için benim fonum nerede diye aramayın. O yüzden buraya bunu da belirttim. Şuradan kırılım verelim çalışırken. Şöyle yapalım. Donduralım 6. kolona kadar. Evet, şu yukarıdaki veriler kaybolmasın. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle fiyat kolonumuz var. Bir tanesi 12 lira, 1 lira 47 kuruş, 1 lira 48 kuruş gibi. Bunlar bizim fonun pahalı olması çok getiri getireceğini anlamına gelmiyor. Yeni açılmış bir fonsa 1 liradan açılıyor. Eski bir fonsa 100 liraya da görebilirsiniz. Önemli olan yüzde bazındaki getirisi. Yani aynı miktarda aynı fonu alırsanız ikisi de 12 liralık olacak şekilde ikisinin de artış şansları eşit oluyor. Yeşil zemin gördüğünüz haftalık bazda en çok getirenleri işaretledim ben. Burada GPG fonu 8.3 bu hafta kazandırmış. MD2, MT portföyün 4.9, MD1 ikisi aynı şirkete ait 4.5. Karma ve değişken fonlar. GZY garanti portföy turizm sektörü 4.4. Gümüş de gördüğümüz gibi Deniz portföy gümüş, Kuveyt Türk gümüş %4.1 bu hafta kazandırmış. Yapı Kredi gümüş 3.7. Birbirine yakın veriler. Uzun vadede denkleşebiliyorlar. Bunun dışında başka neler dikkatimizi çekiyor? Burada isimlerini gördüğünüz A1 Kapital Değişken Fon, Azimut Portföy, Dinamik Değişken Fon gibi. Dışında bakın gümüş dışında ilaç, medikal ve sağlık sektörü Hisseleri yurt dışında iyi iş yapmışlar. Bunun dışında yerli hisse senedi fonlarından ağırlıklı bakın banka, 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 bankaları görüyoruz 3.2. Yani banka endeksleri iyi iş yapmış. Haftalık bazda tersten dizersek en çok kaybedenler teknoloji fonları kaybetmiş %4.3. BIST 100 dışı artmamış. Yani bazı fon grupları niye bu hafta yeterince artmadı derseniz içinde aşırı teknoloji bulunduranlar bu hafta kayıpta. BIST 100 dışı şirketlerden bazıları herhalde içinde bakın Pardus'un PP fonu gibi burada değişik teknoloji fonlarını görüyorsunuz. Biz teknoloji ağırlıklı. Yani aktif enerji IPB İstanbul birinci değişken fon, algoritmik, çok da isim var artık. Siber güvenlik falan. Bunlar da eksi getirenler. Bu haftanın kayıptakileri. Uzun vadede dediğim gibi çok bir şey ifade etmiyor. Kısa vadede ediyor. Şimdi bir aylık tabloya dönüyorum. Bir aylık tabloda bakın %16 MT portföy birinci hisse senedi fonu, BV1 ikinci sırada. Renk yeşili gördünüz, haftalıktan yeşil kalanlar. Bir de gümüş yine aylık bazda da %12, 13-14 arası getirisi olan fonlarla gümüş ayın başarılı fonu içinde. Diğerlerini siz ayrıca bakarsınız. Şimdi ben 3 aya dönüyorum. 3 aylıkta zaten zemin rengi bize ne olduğunu gösteriyor. 3 ayın şampiyonu gümüş %40-39'la, 36'dan 31-35 arası altın fonları. OTJ OYAK portföy altın, gümüş, platin, paladyum olan karma bir fon. Bu da 32,5'la aralarında duruyor. 3 ayın başarılı fonu. Yani 3 aydır hiçbir şey bu haftalık kaçırdıklarımızın bir aylıkların 3 aydır bu ürünlerde ise hiçbir kaybımız yok. Hala birinci altın ve gümüş. Tabii buralardan yeni alırsanız vergiye tabi. Bunlardan kardan %20'sini silmeniz gerekiyor. Yani 40 kazandıysan 8'ini sileceksin. Hakiki fiziki aldıysan öyle bir sorun yok. Aldığın fiyata makas fiyatıyla alıp satıyorsun, bitiyor işlem. Şimdi 6 ayın da şampiyonu gümüş. 6 aylıkta bakın %71, 70, 67, 66 getirmiş. Altın fonları %50 civarı 46, 48, 50 ile 6 aylıkta ikinci sırada. Yani burada ben altınla gümüşü yarıştırmıyorum. İkisi kardeştir. Farklı birbirini destekleyen fonksiyonları vardır. O yüzden portföyümde hem altın hem gümüş bulundururum. Hatta dünkü ve sabahki videoda açıkladığım gibi gümüşü bir miktar yüzdesini arttırıyorum. Yani %80 altına 20 gümüşken şimdi %70 60 arası altın, %40 civarı, 35-40 civarı gümüş. Çünkü çok para basılacak. Bu sanayi canlandırırsa önce gümüş fiyatlarına yansır diye. Bu sabah da biliyorsunuz önemli hareketler var zaten gümüşte, altında. Şu anda nasıl bakayım ben size anlık olarak 4167 dolarda 12-13 dolar yine artı da 0.26 altın ons fiyatı. Gümüş 0.66 yukarıda 53 dolar 75 sentle 0 yani dolar cinsi artışı 0.66, TL cinsi 0.83, %1'in altında. Dediğim gibi bir müdahaleler gelinmediği için gelinebileceği saatte açılışı yapıldı. Şimdi piyasaların şimdi bankerler müdahale edebilsinler diye, kapalı saatte edemiyorlar diye. Yılbaşından bu yana da görüyoruz gümüş, karması OTC ve aralarına bir tek bakın rota, ilaç ve medikal sektör girmiş. Yani çok yakın değil ama dediğim gibi diğerleri 90-80 gibi. 6 aylıktan şimdi yılbaşı dizilişine geçiyorum. Gördüğünüz gibi yok. Burada gümüş, karma madenler ve altın. %110 civarı gümüş getirmiş yılbaşından bu yana. Muazzam bir getiri tabii. Yani düşünsenize para piyasa fonlarında falan bunun yarısını ancak kazandınız. Altın daha keza öyle. %96-93 gibi. Yani para piyasa fonlarını bulmam çok kolay. Şuradan kategori olarak şöyle seçiyorsunuz. Hepsini siliyorum. Yani hemen bulayım diye. Evet, bir tek para piyasa fonlarını bıraktım. Bakın onların getirileri yılbaşından bu yana %50, 52. Gördüğünüz gibi iki katını getirmiş şey. Yine bütün kategorileri ilave ediyorum. Hepsini ilave ediyorum. İstiyorsanız bu şekilde kategori bazında çalışma yapabilirsiniz sizler de. Mesela en çok getiren hisse senedi fonlarını göreyim, bu şekilde görmeyeyim diye. Bu Excel tabloyu dışarı çıkartıp ben buradan izin veremiyorum, bozulmasın, şeklini bozmasınlar diye. Ama siz bunu yapabilirsiniz rahatça. Evet, en tepeye gidiyoruz. Altın ve gümüş gördüğünüz gibi. Şimdi şeye gelirsek bir yıllıklara, Burada bir tane Pardüs'ün artık bulunamayan satılan bir fonu var, %115. Bakın yıllık bazda yılbaşından bu yana demek ki bir ayda o bir ay daha düşük gitmiş şeyde geçen sene Aralık ayı. Bu ay girince daha yüksek, yani yıllıktan daha kısa olan 11 ay daha yüksek getiri yapmış gümüşte de altında da bunu görüyoruz. Bir yıllığı da dizdik. Başka bir şey yok zaten, altın gümüş, yani 6 ay 3 aydan başlayarak altın gümüş alanların hiçbir pişmanlığı yok. Size öyle söyleyeyim. Abi başka hiçbir şeye yatırım yapmadık. Yani yapmasan da canın sağ olsun, yeterli kazancı sağlamış. 3 yıllıkta da benzer bir tablo. Abi 3 yıldır sadece altın alıyorum diyenler zaten bakın altın katılım fonlarının üstünde bir tane blockchain fonu var. O da %3 farkla, kalanların hepsi blockchain, altın ve Amerika teknoloji fonları %436. Yani 3 yıldır hiçbir şey yapmayın. Bakın burada gümüş fonu da var girmiş, YZG 3. yılı. Hiçbir şey yapmayıp 3 yıldır sadece altın gümüş alan başka hiçbir üniversitenin mezunların 20 yıllık bu işe dirsek çürütenlerle aynı parayı kazanmışlar 3 yılda. 5 yıla gidiyoruz. Burada dolar kurunun da Türkiye'de çok baskılı olduğunu göz önüne alın. Bu yani Türkiye hesabı olduğu için çok baskılı fiyatlar, yoksa çok daha yukarılarda. 5 yılda da bakın yerli hisse fonları %18, 16, 17 hepsi bakın hisse senedi fonu. Bir tane karma değişken fon var aralarında. İş portföyün hisse senedi, HSBC, İstanbul'un hedef portföyün. Bunlar %1400-1300 kazandırırken altın yukarı doğru tırmanışını sürdürüyor. Ons fiyatındaki ve 42,5 liradan hesaplanan altın. Yoksa ben size söylüyorum, şu anda altın 55 lira olsa şu tepelerde yerini alıyordu bir numara. Yani bu Türkiye'deki manipülasyon, dolar fiyatındaki dolarla hesaplanıyor altın. Dolar düşük tutulduğu için altın fiyatı da düşük. Bundan şikayet etmiyoruz ama kıyaslarken hakkını vermemiz gerekiyor. Neden şikayet etmiyoruz? Dolar, ben şöyle yüzüme döneyim. Dolar bugün 55 liraya, 65 liraya, 75 liraya çıksa hepimiz dolar bazında para kaybetmiş olacağız. Şu an herkes çok daha olduğundan zengin gözüküyor. Türkiye'de kişi başı gelir 17.500 dolar, millet sürüningen, buharingenken. Ama niye? Mezura ile oynuyoruz. Mezura 30 santim ama biz onu 1 metre gösterdiğimiz için. Ancak bunun farkında olanlara büyük bir fayda sağlıyor. Belki de 10-15 bin liraya alacağımız gram altınları şu anda biz 5 bin, 6 binden, 7 binden topluyoruz. Onun için Ses etme. Uzun vadeli yatırımcıysan. Ha, haftalık alsatçıysan orada var zaten haftanın rakamları. Evet, benim şu anda diyebileceğim çok daha fazla bir şey yok. Fonlara girdiğimizde ne kadar sürede çıkamayız? Vallahi istiyorsanız diyelim hesabınıza geçti bir gün sonra, iki gün sonra. Aynı gün satış verirseniz bir gün iki gün sonra yerli fonlar hemen parası geri yatar. Hatta para piyasa fonları aynı gün aynı dakika içinde de yatabiliyor. O bankanın kendi para piyasa fonunu aldıysanız. Yabancı fonlarda bugün dün gibi araya tatiller girerse bu paranızı geri alma süresi 7 güne falan 6 güne çıkabilir. Araya bayramlar girerse. Çünkü iş günü olması gerekiyor. Yoksa onun dışında valör dediğimiz zaten her fonun tanıtımında yazar. İşte artı 3 gün, emir artı 3 gün, emir artı, yani emir artı 3-4 günü geçen yok. Yani her ahvalde bir haftadan önce paranızı nakit olarak geri alabilirsiniz. Türkiye'de biliyorum aksamalar olan bir portföy var ve çok kötü bunu nasıl hızlı toparlayamadıkları için. Ama yani güveninizi kaybetmemeniz için ben şey yapamam. O zaman banka fonları alın. Zaten bankalar ödemiyorsa zaten <laughs> o game over demektir. Oyun bitti demektir. Yani orada böyle bir şeye müsamaha edildi. Bu arada biraz açıyı farklı çektim. Dikkatinizi çekerse tepede hep abi sen de vantilatörle oturuyorsun o kadar zengin. Gördüğünüz gibi aynı odada klima da var. Ama gereksiz zamanlarda niye klima çalıştıralım ya? Vantilatör varken değil mi? O çok az yakıyor. Çok yakıyor abi falan değil. Yani ihtiyaç yoksa yetiyor zaten onun serinliği. Her odada yoksa klimalarımız var çalışmasa da. Tamam mı? Onun için işle şartlar altında onu da göstermiş olarak böyle yaparsak gözükmüyor. O zaman kapı gözüküyor. Yani. Ve de şey ok yukarı, ok yukarı gözüküyor. YouTube'u yükseltiyoruz yukarılara. Evet. Başka şu anda diyeceğim bir şey değil. Yok. Herkese dediğim gibi yarın yenisi gelmeyecek cumartesi pazar günü. Hafta sonu da bu fonları çalışmak isteyenler mecburen bu tablolardan çalışacaklar. Akşam tabii kapanışta yerli hisselerde değişmeler olacak. Yabancılarda da yarım günün etkisi olabilir. Ama ben çok böyle büyük bir artış düşüş beklemiyorum. Yataya yakın gidiyor. Yani bütün tabloları alt üst edecek bir şey beklemiyorum şu anda. Pazartesi bu konuları yani tekrar döneriz fon konularına. Vergiden tamamen muaf hisse yoğun fonlar kesin muaf. Onun için tamamen dün bir portföy yöneticisi abi bunlara dedi şey getirilmek %51'den çoğuna falan, zaten öyle bir şey yok ki hisse yoğun fonlar zaten adı üstünde hepsi vergiden. O dediği değişken fonlar, adam fonun yöneticisi olmuş, dünyadan haberi yok yani kendisinin. Onun için yani Her ne kadar SPK kontrolü altında diyorsak da o biraz tırt olmuş yani. Çok da fifi oldu, öyle söyleyeyim. Evet, görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.